İyi günler, Ayşegül Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvenin yanında yiyebileceğiniz bir çikolata tarifi vereceğim. Öncelikle bu tarifi kanalımda yayınlamam için yollayan İzmirli arkadaşım sevgili İlknur'a çok teşekkürler. Keyifli seyirler dilerim. Çikolata denilince akla önce kakao gelir. Bağışıklık sistemini güçlendirip içerdiği antioksidanlar sayesinde yaşlanmaya karşı savaşan kakao ayrıca saç ve tırnak sağlığını da korur. Enerji verir, zinde hissetmemizi sağlar. Kalp dostu olup damar sağlığını da korumaya yardımcıdır. Kakaonun tarihçesini, nerelerde yetiştiğini ve hasatı ile ilgili bilgileri yine Söz Dükkanı web sitemizde bulabilirsiniz. Arama butonuna sadece kakao bile yazmanız yeterli. Söz Dükkanı bir tık uzağınızda. Çikolatanın içinde insana mutluluk veren bir hormon vardır ki o da serotonindir. Birçok Alman filminin konusu çikolatadır. Filmin birinde çikolatayı yapan ustaya içine ne kattığını, bu tadı nasıl yakaladığını sorarlar. Usta onlara formülünün kendi damak tadı olduğunu söyler. Bu özellikle ancak ender insanlarda rastlanır. Sıra geldi kahvenin yanına sunum yapabileceğimiz çikolatanın tarifini vermeye. Tahinli pekmez çikolatanın malzemeleri: üç yemek kaşığı pekmez, bir buçuk yemek kaşığı tahin, tepeleme iki yemek kaşığı kakao, iki yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı. Ben üzüm pekmezi yerine keçi boynuzu pekmezi kullandım. Biliyorsunuz biz hanımlar her zaman evin ekonomisini düşünüp var olanı değerlendiririz. Bütün malzemeler karıştırma kabına katılıp güzel bir şekilde karıştırılır. Tabi bu arada küçük kazalar olabiliyor. Kakaom da bu arada pofladı ve mutfak masası kirlendi. Karıştırma işi bitince buz kalıplarına mama kaşıklarıyla döküp Üstüne de ceviz ekledim. Sade de yapabilirsiniz. Sonra donması için buzluğa kaldırdım. Bir gece buzdolabında beklettiğim çikolataları Hindistan cevizi ve Antep fıstığına bulayıp yuvarlayarak şekil verdim. Afiyet olsun. Unutmayın, en güzel yemek sizin kendi damak tadınız. Arkadaşlar, eğer paylaşımlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer paylaşımlarımız için Söz Dükkanı web sitemizi ve Söz Dükkanı YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca yorum ve beğeni atarak bize destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.